Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi Cumartesi. Sokağa çıkma kısıtlaması olsa bile biz Tarım Bakanlığı olarak sahadayız.
Ama şeyimiz de yok ağzımıza, maskemize.
Burada erken uyarı cihazlarımız kuruluyor. Manisa Tarım Müdürlüğü, Saruhanlı İlçe Müdürlüğümüzden Sinan Bey var. Metos firmasından Fikriye Hanım, Hasan Bey, Ersel Bey.
Merhaba.
Cihazlarımızı kuruyoruz. Burada Fikriye Hanım bize biraz bilgi verebilirsen.
Tabii.
Ne yapıyoruz burada yani şu an? Kurduğumuz cihazlar ne işe yarayacak?
Şu an tahmin erken uyarı istasyonunun kurulumu yapılıyor. İşte yeri açıldı, sistem yerleştirildi. Şu an arkadaşımız toprakla ilgili olan sensörlerini yerleştiriyor. İşte toprak nemi, toprak sıcaklığı ve buna benzer olan parametreleri.
Tamam tamam Ersel gel.
Artı cihazın üzerinde rüzgar hızı, hava sıcaklığı, hava nemi, yağış miktarı, güneşlenme süresi, yaprak ıslaklığı, ıslak termometre özellikle don uyarısı için kullanmak üzere. Bu verilerle neler yapacağız? Bu verilerle aslında bir bu ovaya ait olan, yani yaklaşık biz düz bir ovada on kilometre çap diyoruz. Bu ovaya hakim bir noktaya kurup buradan ova içerisindeki iklim verilerini alacağız.
Ver bana. Sen şunu ver.
Özellikle tarımsal iklim verilerini toplayıp bazı e, ürünlerle ilgili hastalık ve zararlıyla alakalı uyarıları gerçekleştireceğiz. İşte bunlar nedir? Bağda mildiyö, kurşuni küf, külleme, e, salkım güvesi zararlı olarak.
Salkım güvesi,
Yine zeytinde halk, evet halkalı leke mesela zeytinde.
zeytinde var. Yeni bu sene
Bununla alakalı yine sistem bize erken uyarı verecek. Artı bunları yaparken sistem yetiştiriciler için de, yani yetiştiricilik anlamında da aslında faydası var. İşte soğuklama toplamlarını yapabilecek, örnek veriyorum. İşte kuraklıkla ilgili bazı değer, bazı referans değerleri takip edebilecek. Evapotranspirasyonu ölçecek. Yani bitki su tüketim hesaplamasında kullanılacak olan parametreyi de ölçmüş olacak. Dolayısıyla aslında burada gerçekten bu ovayı temsil eden e, tarımsal üretimde kullanılabilecek olan tüm iklim verilerini de aynı zamanda üretmiş olacak sistem.
Öne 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 öne. Önüne önüne.
emeği geçenlere teşekkür ederiz. İnşallah vat-, vatandaşa, milletimize, ülkemize faydalı olur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize, hepimize. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Üreticilerimize.
Herkesin emeğine sağlık.
Ha, herkesin emeğine sağlık.